Mümin Allah'a kalbiyle iman eden kişidir. Kalbiyle iman eden, diliyle tasdik eden, peygamberlere, meleklere, ahiret gününe, kitaplara, kaza kadere iman eden kişiye ne denir? Mümin. Ama bu müminin görevi mi vardır, hakkı mı vardır? Dünyada vazife vardır, ahirette hak vardır. Dünyada hak olmaz. Yani bir insanın dünyada alacağı olmaz. Dünyada sadece nedir? Vazifesi vardır, vazifesini yapması gerek. Vazifesini yapması gerek ki ahirette hakkı olsun. Rabbim vazifesini yapanlardan olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Rabbim müminlere ne yapmış? Bir takım vazifeler, görevler yüklemiş. Yüce Allah hür iradesiyle bir insanı yaratmış, kimisine imanı nasip eylemiş, kimisine imanı nasip eylememiş. Kimisi araştırarak imanı bulmuş, kimisi taklidi olarak, yani doğduk babadan anadan ne gördükse öyle bir yaşantıya sahibiz. Rabbime hamdolsun ki en azından bizi babası anası mümin olan evde dünyaya gelmemize vesile oldu, nasip eyledi de en azından tembel kulları olarak imanımız var. İmanın gereği olarak da kendisine bir takım vazifeler verildi. İmanın gereği olarak. Bu vazifelerden biri nedir? Bak, mümine verilen vazifedir. İnsana verilen vazifelerden ilki iman etmiş olmak. İman ettikten sonra bir de mümine verilen vazifeler var. Mümine verilen vazifeler. Bunların ilki, birincisi nedir? Ailesine sağlam bir birey olmak. Ailesine. Evlatsa ana babasına, babaysa evlatlarına. Ortadaysa, yani hem anası babası hayatta hem evlatları var. Her ikisine de nedir? Değerli bir baba olmak, evlat olmak. Bu imanın, yani Yüce Rabbimizin kullarına verdiği bir vazifedir bu.
Dedik ya, dünyada hak olmaz. Dünyada vazife olur. Ya şu benim hakkımdı. Hak nerede? Bir insan düşünün, bir çalışan, eleman, işçi. Akşama kadar çalışırsa akşam ne olur? İş bittiği zaman hakkını talep eder. Sabah işe başlamadan neyi başlar? Vazifesi başlar. Ona verilen iş nedir? İşte görevi neyse, temizlik mi, ustalık mı, çıraklık mı, kalfalık mı, hamallık mı, patronluk mu? İşini yapar, akşam hakkını talep eder. Bir insan da dünyadayken vazifesini yapar, hakkını nerede talep eder? Ahirette. O zaman müminin dünyada neyi vardır? Vazifesi vardır. Ahirette hakkı vardır. Bizim dünyadaki vazifelerimizin biri nedir? Müminler olarak, Allah'a iman etmişler olarak birincisi ailesine sadık olmaktır. Demek ki bu bizim insani görevimizden öte imani bir görevimizdir. Bir babanın evlatlarına, evladın babasına, kardeşlerine sahip çıkması insani görevini bir kenara bırak, bir de imanı bir görevidir, vazifesidir. Bir diğeri müminin bir vazifesi daha vardır diyor. Çevresine olan vazifesidir. Çevresine. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mümini tarif ederken, anlatırken diyor ki, onun elinden, belinden, dilinden kimse zarar görmeyecek. Bakın müminin bir çevresine olan vazifesi var. Bizim yaşadığımız topraklarda, şu Kafkas'ta yaşıyorsak, Kaf, önce Kafkas'a karşı bir sorumluluğumuz var, vazifemiz var. Sonra ilçemize bir vazifemiz var. Sonra ilimize bir vazifemiz var. Sonra ülkemize var. Sonra açıldıkça dünyaya karşı neyimiz var? Bir vazifemiz, bir görevimiz var. Görevimiz ne? Bizim elimizden, belimizden, dilimizden kimse zarar görmeyecek. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin lakabı neydi? Emin. Kim vermişti? Bakın Mekke halkı, inanmayanlar da ona emin dediler. Niye? Ondan zarar görmedikleri için.
Ne dediler? Muhammed yalan söylemez. Ama bizim putlarımıza karışmasa. Can sıkıldıkları noktası putlarına karıştığı için. Yoksa peygamberimize karşı bir güvensizlik yok. Bizim putlarımıza dokunmasın diyor, babamızın, dedemizin, nenemizin, atamızın inancına dokunmasın. Tamam, sıkıntı yok, biz onun peygamberliğini kabul ederiz. Ama sorun puta dokunmada. Allahu Teala ne diyor? Leküm dinüküm veliyedin. Onların dini ona, senin dinin de sana. Rabbim İslam'ı sağlam yaşamayı nasip eylesin. Demek ki bizim bir de çevremize, topluma, akrabalarımıza, milletimize, dünya İslam insanına mümin olarak neyimiz var? Bir vazifemiz, bir görevimiz var. Görevimiz ne? Yaşadığımız dini sevdirmek. İslam dini ne dinidir? Sevgi dinidir, kardeş dinidir, sevda dinidir. Bir insan ağzından nefret atıyorsa İslam'ı anlatmıyordur. Rabbim muhafaza eylesin. Hazreti Mevlamız Zülcelal Hazretleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne diyor? Habibim, eğer sert olsaydın onlar dağılırdılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birisiyle konuşurken böyle gözleriyle değil, vücuduyla döner konuşur. Girdiği ortamda o peygamberliğin şanına yakışır bir şekilde kendisini üstte görmez. Ne olur? O ashabıyla beraber. Savaşsa da ashabıyla beraber, geçse de ashabıyla beraber ayrı bir şeyi nedir? Yoktur. Çünkü o İslam dinini sevdirmekle görevlidir. Aynı vazife Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti de aynı görevle görevli midir? Görevlidir. O zaman bir Müslüman yaşarken ve konuşurken, yaşarken ve konuşurken ne olmalıdır? İmanı bir vazifesi olarak İslam dinini sevdirmelidir. Hani bir sert simaçlı adamı gördüğümüz zaman ne deriz? Mahkeme sıfatlı adam. Bir yumuşak simaçlı adamı gördüğümüz zaman ne deriz? Melek yüzlü adam. Bakın, birisi zindan, birisi meleği andıran sima. Rabbim cümlemize böyle bir Müslüman olmayı nasip eylesin inşallah.
Yine Allahu Zülcelal Hazretlerinin canlılara karşı, canlılara karşı müminlere verdiği bir vazife vardır. Canlı dediğin nedir? Ot da bir canlıdır. Hayvanat da bir canlıdır. Bunların hepsi nedir? Bir canlıdır. O zaman mümin <clears throat> doğadaki ağaca karşı da vazifeli midir? Vazifelidir. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü kıyametin kopacağını bilsen de dahi elindeki o fidanı ek dediği zaman İslam dininin doğaya verdiği neyi gösterir? Önemi gösterir. Allahu Teala rızkımızı anlatırken iki şeyden bahseder. Yerde topraktan, göyde yağmurdan. Bakın İslam dini Müslümanlara karşı vazifeyi verirken doğayı, yeşilliği, hayvanatı tahrip edin dememiş. Bunları korumakla da kim görevli? Müminler görevli. Bunları korumakla da kim görevli? Müminler görevli. Rabbim cümlemize bu vazifeyi yerine getirenlerden olmayı nasip eylesin. Müminin bir diğer görevi de nedir? Allah'a karşı yapması gereken bir takım görevler yüklenmiştir. Onları yerine getirmektir. Yani haramdan kaçacak, helale gidecek. Sadece namazla bu iş olur mu? Olmaz. İbadetler nedir? Bağlantılıdır. Bağlantılıdır. Bakın bugün nasip olursa haftaya hacca giden hacılarımızın, amcalarımızın veya kardeşlerimizin, ablalarımızın veya bacılarımızın hac yolculuğu başlayacak. Rabbim gidenlerinki kabul eylesin. Tekrar gitmeyi nasip eylesin. Gitmeyenlere de gitmeyi nasip eylesin. Genç yaşta, daha çok genç yaşta gidip de dinamik dinamik ibadet yapmayı cümlemize de nasip eylesin, evlatlarımıza da nasip eylesin. Şimdi orada Allah'a bakın, bir hacı hacca gittiği zaman ne yapar hacı adayı? Ev ev gezer. Helallik alır, hakkını helal et. Bir yola çıkacağız, ibadete çıkacağız. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mihrapta ne yapardı? Arkasını döner, sahabesine, arkadaşlarına, cemaatine birbirleriyle helallik aldırırdı. Helallik ibadete dönmesi lazım. Kul hakkından sıyrılması lazım. Bakın ibadetler hep zincirlemedir. Aynen matematik gibi. Matematikte nasıl ki bir konuyu kaçırdığın zaman zincir koparsa, Artık öğrenci ne yapar? İşlemi yaptığı zaman bir konuyu kaçırmışsa o konunun işlemine geldiği zaman ne yapar? Soru tersine döner. Hani evlatlarımız der ya, ya baba yaptım da sonunda ne olduysa yanlış çıktı sonuç. Bakıyorsun gidişat doğru ama sonuçta bir işlem hatası yanlış. İşte bize de Allah-u Teala kul olma vazifesini verirken helalden almayı, haramdan kaçmayı ne yapmış? Emir buyurmuş. Bu giyside de aynıdır, yiyecekte de aynıdır, kazançta da aynıdır, konuşmada da aynıdır, toplumsal davranışlarda da aynıdır. Ana babaya saygıda da aynıdır, evlada sevgide de aynıdır, emanet eşe davranışta da aynıdır, ibadette de aynıdır, zekat verirken de aynıdır, namaz kılarken de aynıdır. İslam nedir? Bir bütündür. Bir bütündür İslam. Parçalanmaz, koparılmaz bir bütündür. Temelinde bir şey vardır İslam'ın. Diyor ki, huzuruma kul hakkıyla ne yapma? Gelme. Bakın İslam döndü, dolaştı, yine toplumsal bir kardeşliğe geldi. Bakın İslam döndü, dolaştı, ne yaparsan yap, Allah-u Teala müminlere ince bir nokta dedi. Kul hakkıyla, yani kardeşini kırarak, üzerek, hakkını yiyerek, yaşadığın toprağa, dünyaya zarar vererek karşıma gelme. Rabbim cümlemize böyle bir imanı nasip eylesin inşallah. Ondan sonra diyor ki, Yüce Mevlamız müminin vazifelerinden, hak ahirette, dünyada hak arama değil, dünyada vazifeyi yapma, hakkı ahirette isteyeceğiz. İşçi misali, gündüz akşama kadar işimizi yapacağız, akşam patrondan emanetimizi isteyeceğiz. Şimdi bizde dünyada vazifemiz var. Ne? Mümin vazifesi. Onu yapacağız. Ahirette Yaradanımızdan neyimizi isteyeceğiz? Hakkımızı isteyeceğiz. Rabbim kul hakkına dikkat edenlerden olmayı nasip eylesin. Mevlamız bizden bir şey istemiş. Bir, bir diyor yemene içmene dikkat et. Yani o boğazdan aşağı gittiğin veya çocukların boğazını aşağı götürdüğünde ne olmasın? Haram olmasın. Neyimize bakacağız? Çok mu kazandık, az mı kazandıktan öte helal mi kazandık, Haram mı kazandık? Bizi bu ilgilendirir. Az çok Rabbim takdir ettiği kadar, dünya kadar kazanır insan ama kazandığını ne yapamaz, yiyemez. Nasibi nedir? Yediğidir. Rabbim yediğimizi helal yiyenlerden olmayı nasip eylesin. Kazandığı değildir. Nice zenginler vardır ama bir yavan ekmeğe muhtaçtır, bir suya muhtaçtır. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri malı vermiştir derya deniz ama bir hastalığı vermiştir, elinde yiyecek bir şey yok. Rabbim sağlıktan ve imandan ayırmasın. Yemesine içmesine, helal kazanıp helal yememizi bizden istemiş. Bir diğeri, Rabbim bizden istediği zaman evlenmemizi ve ailemize sahip çıkmamızı. Evlenmemizi ve ailemize sahip çıkmamızı. Mesela bugün Aziz Allah, Rabbim yuvalarımızı dağıtmasın. Evlatlarımıza salih salihe eşler nasip eylesin. <clears throat> Bakın zengin, işi olan, gücü olan, hani biz kızımızı isterler veya oğlumuza kız bakarız. Ne ararız karşı taraftan? Arabası var mı? Evi var mı? Parası ne kadar? Üç gün sonra kız kapıda. Niye? Çünkü bizim evlenme durumumuz ne? Para ve güzellik. Para ve güzellik. Kızdaki güzellik eskir. Bir şeye bile baktığın zaman, çiçeğe bile bir zaman baksan eskir. Tanıdık gelir. <clears throat> Oğlandaki para azalır, mutluluk biter. Ama <clears throat> eğer evliliklerimizde İslam, yani Allah'ın emri, Resulullah'ın sünneti olsa, ana babanın rızası olsa, Allah'ın rızası eskir mi eskimez mi? Eskimez. Allah rızası eskir mi? Eskimez. Korunması lazım. Bak <clears throat> sima eskir, para biter, araba biter, araba eskir. Ya bir villada bile otursun, insan beş sene sonra nedir? Ya şu villayı bir değişmem lazım, biraz daha lüksünü almam lazım. Ama Allah rızasını biraz daha kazanmam lazım derse ne yapar? Biraz daha sağlam Müslüman olur. O yüzden evlenirken Allah Zülcelal Hazretleri bizden para, maddiyete karşılık değil, Allah rızasıyla yuvalarımızı yapmayı istemiştir. Allah rızası. Bir diğeri ticaret. İslam'da ticaret nedir? Emredilen, tavsiye edilen kazanç kapısıdır ticaret. Ama hangi ticaret? Faiz bulaşmadan, insanların canını yakmadan, harama girmeden.
Rızık kapısıdır. Bir diğeri, konuşurken insanların kalbini incitmeden. Yani konuşurken, az önce de dedik ya, bazı insanlara baktığımız zaman ne deriz? Mahkeme suratlı adam ya, adamın yanına bile gidilmez. Bazı insanlara ne deriz? Melek yüzlü adam ya, adamı gördüğün zaman bağrına basacağın geliyor. İşte bak, bir sevgi, bir muhabbet, bir güler yüz veya bir somurtkanlık. Birinden kaçırır, birine götürür. O zaman Müslümanın siması ne olması lazım? Güler yüzlü olması lazım. Müslüman sevgili olması lazım. Rabbim şu ezanlar yüz hürmetine